Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çok seviyordu Fatıma'yı. Fatıma'nın ilk evlilik yıllarında tabi yoruluyordu. Çocuklar da üst üste gelince elleri şişmeye başladı. Duydu ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına esirlerden insanlar gelmiş, hizmetçi olarak onları veriyor. Bana da bir hizmetçi versin diye Peygamber Efendimizin hane-i saadetine gitti. Gittiğinde Allah Resulü henüz evine gelmemiş. Hazreti Ayşe'ye durumu açıkladı. Dedi ki ellerim şişiyor değirmen çevirmekten. Un yaparken, ekmek yaparken sürekli değirmen çeviriyorlardı. O değirmeni biz biliriz. İki tane taş, ortası delik, bir tutacak efendim sapı var. Sürekli çevirirsin. Çevir Allah'ım çevir. Yanından dökülür, yavaş yavaş toplarsın, bir daha atarsın. Kapçıklarını temizlersin, elersin vesaire de saatlerce ondan sonra işte hamur yapacaksın, ekmek yapacaksın. O da ne kadar olursa. Çocuklar da var, elleri şişince hizmetçi istemeye gitti. Anlattı derdini. Resulullah Efendimiz gelince ben söylerim dedi Ayşe annemiz. Allah Resulü eve geldiğinde dedi ki ya Resulallah, Fatıma geldi, senden hizmetçi istiyor. Elleri şişmiş, yaralanmış, ev işlerine yetiştiremiyor. Çocuklar da afacan. Allah Resulü ben onlara daha hayırlısını vereceğim dedi. Ertesi gün kaylule vakti. Onlardan habersiz evlerine geldi. Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma sedir üzerinde oturuyorlar. Yerinizden kalkmayın dedi. Şu nezakete bakın. Şu kibarlığa bakın. Şu evlat sevgisine bakın. Ben geldim, neredesiniz demedi de yerinizden kalkmayın dedi. Rahatsız olmayın. Mübarek geldi, ikisinin arasına oturdu. Bir elini Fatıma'nın omuzuna, bir kolunu da Hazreti Ali'nin omuzuna atarak, kızım dün geldin ya, bana ne için geldiğini haber verdiler. Ben şimdi sana daha hayırlısını vermeye geldim. Sen benden hizmetçi istemişsin. Ama ben sana öyle bir şey vereceğim ki hizmetçiden daha hayırlı olacak. Her gece yoruluyorsun biliyorum, ellerin de şişmiş, kanıyor. Yetiştiremiyorsun ev işlerini, yorgun argın yatağa düşüyorsun. Yatağa girmeden önce 33 defa Sübhanallah de. 33 defa Elhamdülillah de. 34 defa da Allahu Ekber de. Allah yorgunluğunu alır. Bu sana hizmetçi vermemden daha hayırlıdır diye evladına zikir tavsiye etti. Peygamberimiz çoluk çocuğunun şatafat içerisinde yaşamasını arzu etmedi. Bir gün gerdanlık takmıştı Fatıma. Kadınların o duygusal, sevgi dolu, şefkat dolu babasından alacağı bir iltifat için de babasına gösterdi. Babacığım yakışmış mı dedi. Altın gerdanlığım yakışmış mı?
Kadına helaldi gerdanlık takmak, altın takınmak. Ama Resulullah Efendimiz dedi ki, Muhammed'in kızı boynuna ateşten bir gem taktırmış denmesin kızım, çıkar onu. Çıkar onu. Çünkü sen benim kızımsın. Evet, burada idarecilere, yöneticilere, ümmetin işlerini, emrini üstlenen insanlara da ayrıca bir ders var. Evladına zikir tavsiye etti. Meşakkatin yanında ona ihlası tavsiye etti. Devlet malından vermedi. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kadınlara helal olduğu halde kendi kızının, eşinin aşırı süslenmesine asla müsaade etmedi. Zeynep'in kocası Aslan, Ebu'l Aslan Peygamber Efendimiz söz almıştı. Müşrikken bile daha İslam gelmeden Peygamberimizin kızı evlenmiş, ondan kocasından Zeynep'in üzerine başkasıyla evlenmeyeceksin demişti. Hazreti Ali de Fatıma ile evlendikten bir müddet sonra o zaman çok yaygın olduğu için ikinci evliliğe niyetlendi. Ve bir Cüveyriye isimli biriyle evlenmek istedi. Allah Resulü bunu duyunca Hazreti Ali'yi çağırdı. Dedi ki, ey Ali, ben hayatta olduğum müddetçe, Fatıma hayatta olduğu müddetçe ikinci evlenmene müsaade etmem. Sen peygamberin kızının üzerine başka bir kadın mı getireceksin? Hazreti Ali vazgeçti ve ondan sonra Fatıma annemizin yanına başka bir kadın asla getirmedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın son dönemlerinde hastalığı sırasında Hazreti Fatıma Peygamber Efendimizin yanına geldi. Zaten aralarında bir sokak vardı sadece. Cumbalı bir iki katlı evden Hazreti Fatıma'yı selamlar. Peygamberimiz ona el sallar, o babasıyla görüşür. Bazen de Allah Resulü gelir, küçükler orada mı der, torunlarını ister. Fatıma annemiz onları elini yüzünü yıkar, güzel elbiseler giydirir, kokulandırır ve dedelerine verirdi. İşte bu son hastalığında kızı babasının yanına geldi. Allah Resulü dedi ki kulağına Fatıma annemizin, ey Fatıma, Cebrail aleyhisselam her Ramazan'da bir sefer benimle mukabele yapardı. Fakat bu Ramazan benimle iki sefer mukabele yaptı. Ben bundan vefatımın yakın olduğunu anlıyorum deyince Hazreti Fatıma ağlamaya başladı.
Ağlama dedi, ağlama. Sen cennette mümin kadınların seyidesi olacaksın. Hatice ile beraber, eşim Hatice ile beraber dedi Peygamber Efendimiz, sen ve Asiye annemizle Meryem annemiz, dördünüz siz kadınların efendisi olacaksınız cennette. Ve bana ilk kavuşan da sen olacaksın yavrum deyince gülümsedi Fatıma annemiz ve teselli oldu. Ondan bir müddet sonra da Allah Resulü aleyhissalatü vesselam dar-ı fenadan dar-ı bekaya irtihal eylediler. Resulullah aleyhissalatü vesselamın vefatı çok ağır geldi. Çok hüzünlendi. Dertlenen Fatıma annemiz Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dan sonra 5 ay geçmeden vefat etti. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Ruhu şad olsun, mümin kadınlara da örnek, model olsun inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.